Yani çocuk sahibi olmanız için olumsuz herhangi bir durum yok. Ne zamandır deniyorsunuz?
Ee, aslında biz denemiyoruz henüz.
Ne zaman çocuğu olur o zaman karın olacak.
Yani ben doğum kontrol hapı kullanıyordum bir süredir. Yeni bıraktım. Ben de onu soracağım. Bir aya hamile kalabilir miyim mesela?
E, elbette. Tıpkı daha önce hamile kaldığınız gibi. Ama kesin bir süre veremem. Yani bu tamamen sizin tabiatınıza bağlı olan
Uzak Şehir yeni bölüm özeti. Uzak Şehir'in yeni bölümünde Alya ve Cihan evlenir ve bu aşk giderek güçlenir. Sadakat ise ne yaparsa yapsın başarısız olacak ve Alya, konağın hanımı olma yolunda emin adımlarla ilerleyecek. Alya ve Cihan'ın ilk öpücük sahnesi izleyiciyi şaşırtırken, ikili arasındaki yakınlaşma artacak. Alya, Cihan'a olan duygularını fark etmeye başlasa da Sadakat'e karşı akıl oyunları yaparak ona büyük darbeler vuracak. Öte yandan Cihan, zekasıyla Alya'yı etkilemeyi başaracak. Formalite evlilik kısa süre içinde gerçek bir ilişkiye dönüşmeye başlarken, Sadakat kıskançlıktan deliye dönecek. Diziye sürpriz bir karakter dahil olacak ve Bora'nın sırlarını ortaya çıkaracak. İzleyiciyi ters köşe yapacak sahnelerle heyecan doruğa çıkacak.